Merhaba çocuklar. Bu dersimizde üçgenin yüksekliğinden bahsedeceğiz. Üçgenin yüksekliği bir köşeden karşısındaki kenara, yani tabana veya uzantısına çizilebilen dik doğru parçasıdır. O halde bir üçgende üç tane köşe olduğuna göre üç tane yükseklik çizebiliriz çocuklar. Burada ilk şekilde B C kenarına ait yüksekliği çizmek istediğimizde diğer köşeden bu kenara ait dikmeyi çizmemiz gerekiyor çocuklar. Bakın fark ettiyseniz üçgenin bir köşesinden karşı kenarına dikiniyoruz. İşte bu e, yüksekliktir. Peki nereye ait yüksekliktir? B C kenarına ait yüksekliktir. Benzer şekilde bir sonraki üçgenimize baktığımızda A B kenarına ait yüksekliği bulmak için de yine karşı köşeden A B'ye dik inmemiz gerekiyor çocuklar. Evet çocuklar, üçgenler açılarına göre üç farklı şekilde isimlendirilebilir. Dar açılı üçgenler, dik açılı üçgenler ve geniş açılı üçgenler. Şimdi her birinde yükseklik nasıl bulunuyor ona bakalım. Dar açılı üçgende evet B C kenarına ait yüksekliğimiz A D'dir. A C kenarına ait yüksekliğimiz ise B E'dir. Ve A B kenarına ait yüksekliğimiz ise C F'dir çocuklar. Gördüğünüz gibi üç farklı yükseklik çizmiş olduk. Ee, fark ettiyseniz çizdiğimiz bütün yükseklikler üçgenin içerisinde yer aldı. Hemen dik açılı üçgene bakalım. Dik açılı üçgende B C kenarına ait yüksekliğimiz buna dik olan A B'dir. A B kenarına ait yüksekliğimiz ise buna dik olan B C'dir. Fark ettiyseniz dik üçgende tabanın bir tanesini bir dik kenar aldığımda diğer dik kenar yüksekliğimiz oluyor. Ee, diğer dik kenarı tabana aldığımızda ona dik olan diğer dik kenarımızda yükseklik oluyor çocuklar. Üçüncü yüksekliğimizi çizdiğimizde evet A C kenarına ait yüksekliğimizde B E olacaktır. Burada da şunu fark edelim istiyorum. Evet, yüksekliklerimizi çizdiğimizde üçünün nerede kesiştiğini gördüm. Üçgenin köşesinde kesiştiğini gördüm. Aslında dik üçgende yükseklikler dik kenarlarımız oluyor aslında çocuklar. Geniş açılı üçgene bakalım. Burada geniş açılı üçgende B A kenarına ait yüksekliğimiz. Evet, bu kenarın uzantısına ait C E uzunluğudur çocuklar. B C kenarına ait yükseklik ise bunun uzantısına dik çizilen A D doğru parçasıdır çocuklar. Evet. Ve üçüncü yüksekliği çizelim. Üçüncü yüksekliğimizde C A kenarına ait olan B F'dir çocuklar. O halde geniş açılı üçgende şunu fark ediyorum. İki tane yüksekliğimiz dışarıda kaldı değil mi? Üçgenin dışarısında yer aldı. Evet, karşımızda kareli düzlemde üç tane üçgenimiz var. Burada belirtilen kenarlara ait yüksekliği bulmaya çalışalım. İlk üçgenimizde A B kenarına ait yüksekliği bulunuz demiş. Peki A B kenarı nerede? Evet, A B kenarı yeşil boyalı kalemle gösterdiğimiz kısım. Şimdi buna ait yüksekliği çizmek istiyorum. Yani karşı köşeden C noktasından bu yeşil doğru parçasına dik inmem gerekiyor çocuklar. Gördüğünüz gibi A B kenarına ait yüksekliğimiz pembe ile gösterdiğimiz doğru parçası. Hemen ikinci örneğimize bakalım. A C kenarına ait yüksekliği sormuş. Evet, A B, A C kenarı nerededir? Buradadır. Peki buna ait olan yüksekliğimiz nedir? Buna dik olan doğru parçamızdır. Yani B A'dır çocuklar. Evet, son olarak da diğer üçgenimizde A B kenarına ait yüksekliği sormuş. A B kenarımı yeşil doğru parçasıyla gösterdiğimiz kısım. İşte biz bu yeşil doğru parçasına, evet uzantısına C noktasından dik inmemiz gerekiyor. Çünkü eğik açılı üçgendir değil mi? O halde A B kenarına ait çizilen yüksekliğimiz dışarıda çizdiğimiz pembe doğru çizdiğimiz pembe doğru parçası. Sıradaki örneğimize bakalım. Yandaki paralel kenarda A B kenarına ait yüksekliğimiz on sekiz santimetre ise verilen üçgende K L kenarına ait yüksekliğimiz kaç santimetredir? Hemen bakalım. Evet, A B kenarına ait A B kenarımız bu. Yüksekliğimiz kırmızı doğru parçası ile çizdiğim kısımdır çocuklar. İşte bu kırmızı doğru parçası on sekiz santimetreymiş. Gördüğünüz gibi üç tane karenin toplamı on sekiz ise bir tane karenin uzunluğunun altı santimetre olduğunu görüyoruz. O halde K L kenarına ait yüksekliği bulmak için evet M köşesinden K, K L'ye olan dikmemizi çizelim.
Ve buradaki yüksekliği hesaplamaya çalışalım. Kaç kare uzunluk var bakalım? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Her biri kaçar santimdi? altışar santimdi. O halde yedi kere altıdan kırk iki santimetre diyebiliriz çocuklar. Evet, K L kenarına ait yüksekliğimizi kırk iki santimetre bulmuş olduk. Bir örnek yapalım çocuklar. Yandaki şekilde A B C D karesinin çevre uzunluğu seksen dört santimetre olduğuna göre B C E üçgeninde B C kenarına ait yükseklik kaç santimetredir demiş. Çocuklar, eğer karenin çevresini biliyorsam dörde bölerek bir tane kenarına ulaşabilirim. Evet, dörde böldüğümüz yirmi bir santim bulmuş oluruz. Buradaki yirmi bir santim karenin bir kenar uzunluğunu vermekte. Peki bize ne sormuştu? B C E üçgeninde B C kenarına ait yüksekliği sormuştu. Evet, B C kenarına ait yüksekliğimiz, evet burası. Bu da zaten karenin bir kenarına eşittir değil mi? O halde cevabımız ne olacaktır? yirmi bir santimetre olacaktır çocuklar. Çocuklar, bu dersimizde üçgenin yüksekliğinden bahsettik. Bir sonraki dersimizde üçgenin alanının nereden geldiğini göstermemiz gereken e, formüllere bakacağız. Umarım faydalı olmuştur. İyi çalışmalar dilerim çocuklar.